Koronavirüsün bir ihanet olduğuna inanıyorum. Ben böyle bir şahsi, ben evet şu anda ben kanunlara uyuyorum.
O sizin kendi şahsi düşünceniz. Ama ortada var olan kararlar var. O kararlara uyun.
Fakat benim böyle affedersin e, bu senin ağzındaki şeyle benim torbacıya inanmıyorum. Rabbim bana böyle bir vücut vermiş. Ben direncim müsait. Ben elli beş yaşındayım. Hiç hastaneye gitmedim çok şükür. Tabii ki tedbir, tedbirimizi alacağız.
Ama bu hasta olmayacağız anlamına gelmez.
Tedbir, tamam tedbirimizi alacağız.
Bu da bir tedbirdir beyefendi. Öyle değil mi?
Bak güne, güneşte, bak tamam güneşte, rutubetli yerlerde diyor, bu diyor mikrop ölür.
Biz zaten sizleri tedbire davet ediyoruz beyefendi burada. Evet.
Bunu bilim adamları söylüyor.
Bir şey verin.
Ama şimdi benim evim müsait değil.
Ahmet. Maske ve eldiven getirin beyefendiye.
Ya bunları ben şimdi ben istemiyorum, takmak istemiyorum yani. Ben tamam devletin uygulamış olduğu, devletin devletin uygulamış olduğu tedbirlere uyarız.
Tamam, en azından sosyal mesafeyi de koruyun. Gerek kendi içinizde, kendi içinizde.
Ben onu kabul ediyorum ama bu virüsün bir siyonist oyunu olduğunu inanıyorum ben.
O şahsi düşünceniz.
Yani sen burada te teşekkür tamam alalım.
Ama bütün dünyayı etkisi altına almış.
Teşekkür ediyorum.
Korona bir de yengen oraya.
Evet. Yani bunlar boş şeyler ya. Bu milleti bu tip şeylerle uğraştırma.